Evet arkadaşlar, beyler, bayanlar ve cinsiyeti karışık olanlar, yeni bir videoya gönülden hoş geldiniz diyorum aga. Evet, bugün bir sürprizimiz var. Bu çoraptan aga kurtulma vaktidir aga. Evet, bunun üzerine de bir paket Galatasaray Store'dan Osimhen maskesi geldi aga. Heyecanlıyız. İlk defa açıp bakacağız. Oğlum şu çoraptan kurtuluyoruz aga. İlk defa sizinle açıyorum. Hop. İçi şöyle aga. Oğlum bir atkı matkı bir şey verseydiniz bari ya. Şöyle bir şey. Açıyorum aga. Dur. Bu kadar yani. İçinde bir şey yok. Ama ayakkabılarımı falan bunun içine koyarım artık yani. Kenara attım. Fırlattım. Vay! Moruk. Şöyle paketimizi de gösterelim aga. Görüyor musun? Açıyorum aga. Açtım. Nasıl bir şeymiş bu? Harbiden karbon mu lan? Bu gerçek şey mi yoksa fanlar için mi? Yani taraftar için mi sadece? Böyle uyduruk bir şey mi yoksa? Çok zevkli bir şeye benziyor. Gösteriyorum aga. Evet, şu maskeyi böyle bir gösterelim. Orijinali aga. Galatasaray'dan. Şöyle bir maske ya, çok güzel bir yapıma benziyor aslında. Baksana, karbon marbon falan. Havalı bir şey. Şöyle bir göstereyim aga. Yani artık şöyleyiz ya. <laughs> Osimhen Marak. Evet. Keyifli bir şeye benziyor. Bunu bir takalım aga. Evet, ilk önce kurtulalım şu çoraptan ya, maskeden. Bunu şöyle köşeye fırlattım aga. Şimdi bunu deniyoruz. Nasıl oluyor lan? Osimhen maskesi aga. Nasıl olmuş ama, yakıyorum değil mi? Çok güzel olmuş ya. Vallahi Osimhen'i burada yazıyor. Pardon, burada yazıyor. Burada da Galatasaray amblemi. Yakıyor aga. <laughs> Evet, maskeyi beğendik aga. Evet aga, çoraptan kurtulmuş olduk. Osimhen maskesi. Yakıyor moruk. Çok yakışmış ya. Yakışmış mı beyler, bayanlar? Söyleyin aga. <laughs> Evet, şöyle bir bakalım. Osimhen yazıyor. Moruk çok kaliteli bir şeye benziyor mu? İyi bir şeye benziyor. Bilmem. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yakışmış mı? Yorumlara yazın aga. Beğeniler ve like. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.